Saçların ıslanır, ellerin bana bağlanır Utanır söylemez, ne çöküp sana yalvarır Dudakların bana nasıl da yakınken öyle Bu rüyadan biri, biri beni uyandırır Saatler geçmiyor, bu rüzgar artık esmiyor Bana senden kalan hatıralarla yetmiyor Ellerim üşüyor, Fotoğraflar konuşmuyor bu zalim dünyada Hiçbir şey beni ısıtmıyor Bir sahne kurmuşum, Kadıköy'de buluşmuşum Seninle ağlayıp saatlerce konuşmuşum Verdiğin sözleri birer birer unutmuşum Üzgünüm sevgilin, düşlerinle savrulmuşum Bu da bu karları Nasıl taşır anlamadım Ben bir kez vuruldum Bir daha hiç kalkamadım Sevmeyi denedim Afalladım afalladım Denedim olmadı Hiç kimseye inanmadım Ah canım sevgilim Derin bir okyanusdayım Hiç kimse gelmiyor Bırak beni konuşayım En azından bugün Bugün de sonbahardayım Soracak olursan Ben şimdi